Başla.
Merhabalar. Benim adım Mehmet Selim. Bu gördüğünüz Legolardan sadece bu McLaren Senna G T R'ın şu parçası yok. Ve bu
Yaptıktan sonra mı kayboldu yoksa kutudan mı çıkmadı?
ee, yok. Yaptıktan sonra kayboldu.
Tamam, sen kaybettin.
<laughs> Bu
Bunun hepsini sen mi yaptın?
Aa, babam yarısına yardım etti.
Hmm.
Bana çok az yardım etti babam. İkisini de kendi harçlıklarımla aldım. Bunu Lego Store'dan aldık. Bunu da Amazon'dan aldık.
Peki çok zor muydu yapmak?
Benim için öyle. Zordu.
Zorlandı mı peki yaparken? Bunda ben bunda isyanlarını gördüm yani.
Arada biraz yani bayağı sinirlendim.
Çok isyan ettin değil mi bunu yaparken?
Evet.
<laughs>
Onu bayağı sinirlendim.
Hmm. Evet, sen çok isyan ettin bunu yaparken.
Ama bunda bir şey yapmadım yani.
Çok zorlanmadın çünkü onda yer destek aldım bayağı.
Evet.
<laughs> Evet.
Destek değil yani. Dört çeyreğini ben yaptım. Geri kalan altısını sen yaptın.
Yani çok olsun.
Yani.
Başka yaptığın Legolar var mı peki?
Vardı ama onlar bozuldu.
Hepsini bozdun. Yaparsın belki, onları da çekeriz. Bulursam
He, belki sonra yeni setlere yani yaparız.
parçalarını yaparsın. Yeni setlere, yeni setlere yeni harçlık biriktirirsin inşallah.
Evet.
Hepsini sen mi biriktiriyorsun yoksa yardım ediyorlar mı alırken?
Yani onu unuttum.
Bak sen şimdi.
<laughs>
Ne diyelim? Evet, bu sesini duyduğunuz kişi ben babasıyım. Selim, evet, bazılarını, bir çoğunluğunu biriktiriyor. Bakıyoruz indirimdeyse katkımızı yapabiliyoruz. Yapabileceğimiz kadarını yapıyoruz. İndirimdeki ürünler, sevdiği ürünlerdense aldık. Bu indirim farkı, bu indirimdeydi bayağı bir. Bunu indirimden aldık. Ee, beş yüz altı yüz lira indirimliydi normal satışında. Cüzi bir katkıyla tamamladık bunu. Bu da bunun için almıştık. Doğum günü hediyesi miydi bu?
Yok.
McLaren. Sanki do-, evet, doğum günü, ablanın doğum günü hediyesi sana almış, sana da almıştık.
Ya doğru.
Evet. Nasıl kapatalım videomuzu?
Ha, bir de bunun bu sadece bu lastiğiyle pistonla çalışıyor. Bakın bunlarla lastiklerle çalışmıyor.
Hmm.
Çıktı.
Bunu da göster istiyorsan.
<laughs>
Bunun nasıl çalıştığını göster. Tabii bu da oyuncak oynamak için değil bunlar.
Bunun da altında böyle kolu var. Bunu çektiğimizde böyle oluyor.
Göster bir. Hmm, çok güzel dönüyormuş.
Bundan böyle açtığımızda suları döküyoruz. Buradan suları geri koyabiliyoruz.
Buradan aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz.
Ve fonksiyonları da var. Hmm, fonksiyonlarımız var.
Bunlardan da böyle.
Bir de ön tekerleği kaldırıp indirebiliyorsun değil mi?
Bunlar da kalkıyor da onlar biraz zor kalkıyor.
Hmm, onlar kalktığını zannetmiyorum.
Yok, onlar da kalkıyor da.
Kalkıyor mu onlar?
Kalkıyor da bu bazen böyle tık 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 ediyor. Yani tık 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 ediyor, öyle kalkıyor.
Bu, bununla beraber, bununla beraber mi kapanıyorlar?
Çok hızlı kapanıyor. Aynı anda kapanmıyor.
He, beraber çalışmıyorlar yani. Anladım. Sorun değil. Evet, videoyu kapatırken ne diyoruz? Ne diyeceksin son olarak?
Bay bay arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz.
Hadi bakalım. Başla.
Arkadaşlar, uçak arka kaldırıyor. Ve biz bir yere gitmiştik. Orada bir tane söz vardı, onu size söyleyeceğim.
Neresiydi? Şabani Veli Hazretleri.
Evet.
Evet, dinliyoruz.
Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle.
Teşekkürler.
Bir şey değil.